Oğlum. Gel. Mahmut. Aa, benim oğlum. Gel.
Selamünaleyküm, pazar ola. Sağ olun, hoş geldiniz. İnsan bir de şöyle sevmiyor, oğlak falan getiriyor. Beğendiğimiz bir şey varsa hemen pazarlığı yapar. Çubuklarımızı yaptık o pazarlık çubuğu.
Oo, o da güzelmiş ha.
<laughs> Temas etmeyelim diye.
Tamam, doğru söylüyorsun. Bakıyoruz abi be.
Bakın. İş bitmeye yakın da benim haberim olsun.
Pazarlık.
Değil mi? Ticareti bundan yapacağım.
Tamam.
Çok temas etmeyeceğim.
Tamam.
Malum.
Pazarlık çubuğu.
Hayırlı satışlar.
Sağ ol başkanım.
Hayırlı olsun. Görüşürüz. Var mı satış?
4-5 tane var başkanım.
Pazarlığı bununla yapıyoruz. Tamam mı?
Demiyorlar yine de.
Dinlerler, dinlerler.
Daha nasıl?
Nasıl? Size pazarlık çubuğu getir. Temas etmeyin.
Teşekkür ederim başkanım.
Selam söyle. Temas yok. Temas olmadığı için şöyle bir şey verdi size. Müşteriyle de halkla da vatandaşla da karşılıklı böyle pazarlık çubuğu.
Eldiven.
Nereli? Geçen yıl pazarı gezdiğimizde esnaf haklı olarak tepki göstermişti. Pazarın bu sektöre layık olmadığını, vatandaştan da tepki almıştık. Ama ilk yılımızda bu yıl içinde söz vermiştik. Esnafa, halkımıza, üreticiye, bu sektördeki tüm arkadaşlarımıza. Bu yıl pazarı biraz daha büyüttük, daha düzenli hale getirdik. Çadır bölgesini daha da büyüttük. Park alanlarına ayırdık. Bu yıl çok daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Esnafımızdan da vatandaştan da çok olumlu tepkiler aldık. Tabii akabinde bu pandemi sürecinde bulaş olmaması için insanların birbirine temas etmemesi lazım. Ama bizim kültürümüzde, geleneğimizde de hayvan alımlarında, kurban alımlarında böyle bir pazarlık usulü var, sallayarak elimizi. Bunu engellemek için biraz da esprili yaklaştık. Bir pazarlık çubuğu yaptık. Buradaki mevcut halkımızla, esnafımızla temasını kesmek için çubuklarımızı hazırladık. Şu anda da esnaflarımıza dağıtıyoruz. İnşallah bereketli olur. Güzel, hayırlı bir Kurban Bayramı geçiririz. Bulaş fazla olmadan. Bu anlamda da hassasiyet göstereceğine inandığımız esnaf arkadaşlarımıza, üreticilere de şimdiden teşekkür ediyoruz. Değil mi kardeşim? Temas etmiyoruz. Bununla hayırlı olsun diye sallıyoruz. Hadi işin rast gelsin. Allah'a emanet olun.